Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şu anda musalla taşında bulunan Mehmet Nimet Kaya abimizi buradan Hakk'a uğurluyoruz. Az önce hocamızın da ifade ettiği gibi şu anda tabuttaki örtüde yazılı olan Estağfirullah, Bismillah, Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tatacaktır. Dönüş Allah'a. Dolayısıyla tabii ben Hacı Nimet abiyi Unkapanı'ndan tanırım. O zaman ben de gıda piyasasında çalışıyordum. Ve Hacı Nimet abimiz de gıda piyasasında gıda toptancılığı yapıyordu. Oradan gelen bir hukukumuz var. Ehli hal bir abimizdi. Ve o günden bugüne de hukukumuzu devam ettirdik. Ve bugünlere geldik. Ama böyle bir eceli kaza ile şimdi Hakk'a uğurluyoruz. Ve yarın sabah itibariyle de Tillo'ya, kendi yine topraklarına yolcu edilecek. Ben hepinizden bu gösterdiğiniz ilgi alaka sebebiyle Allah razı olsun diyorum.